Hocam merhaba. Kepçe kulak estetiği ile ilgili size bazı sorularım var.
Tabii ki sen sor ben söyleyeyim.
Kepçe kulak ameliyatı süreci nasıl gerçekleşiyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Kepçe kulak ameliyatları aslında çok zor ve ağrılı ameliyatlar değil. Özellikle çocuklarda genel anestezi altında, erişkinlerde ise lokal anestezi altında yapılan yaklaşık yarım saat 45 dakika süren ameliyatlar.
Peki bir yaş sınırı şartı aranır mı?
Yaş sınırı çocuklarda 5 yaşı bekliyoruz. 5 yaşın altında kıkırdak gelişimi devam ettiği için 5 yaştan sonra mümkünse de okul çağı öncesinde muhakkak yapılmalı.
Kepçe kulak ameliyatı sadece estetik amaçlarla mı yapılır?
Çoğu zaman estetik amaçlı ama kulağın dış kısmındaki kepçenin de sesleri algıladığı frekanslar olduğunu bildiğimiz için sağlık açısından da işitme açısından da önemlidir.
Ameliyat sürecinde hastayı neler bekliyor?
Hastayı genelde ameliyat günü sabahı görüyoruz. Lokal anestezi altında olan hastalarımızda genel bir rutin tahlillerimizi ve genel anestezi altında yapacağımız çocuklara da tahlilleri yapıldıktan sonra aynı gün akşama da ben taburcu ediyorum, hastalarımızı yatırmıyorum.
Peki iyileşme sürecinden bahsedebilir misiniz?
Yaklaşık 3 gün her gün görmek ve pansumanını yapmak açısından davet ediyorum. Daha sonra bir haftalık kontrollerimiz oluyor. En son 2 hafta sonra bandaj takibiyle hastalarımızla muayenemizi, tedavimizi bitirmiş oluyoruz.
Ameliyat öncesinde neler yapılmalıdır?
Tabii ki hastanın muhakkak öncelikle bir kulak burun boğaz hekimini görmesi gerekiyor. Çünkü kepçe kulak ameliyatlarında farklı prosedürler var ve hastanın farklı kulak anomalilerine karşı yaptığımız ameliyat çeşitleri var. Hangisinin yapılacağına karar verme açısından ve hastanın beklentisi açısından hastayı doktorun muayene etmesi kesinlikle gerekiyor.
Ameliyatın sonuçları kalıcı mıdır?
Tabii ki estetik ameliyatlarda sıklıkla kıkırdak yapısı düzeltildiği için kepçe kulak ameliyatlarında sonuçlar ömür boyu kalıcıdır.